Hadi beyler, bu savaş sizde. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Gir kükre geri kaç, gir kükre geri kaç, gir, gir kükre geri kaç. Abi bizim okçular nerede? Ha aferin, iki okçu size helal olsun. Abi gir kükre geri kaç. Hadi lan, bizim şamanlar nerede abi? Girin kükre geri kaçın. Yapacağınız tek şey bu abi, sayalamıyoruz hadi. Hadi beyler, hadi beyler, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Gir, gir kükre geri kaç, gir kükre geri kaç. Yapacağın tek şey bu abi. Gir kükre geri kaç, gir kükre geri kaç. Gir kükre geri kaç. Yapacağın tek şey bu. Gir kükre geri kaç. Kükre ortaya doğru kaç, geri gir. Kükre ortaya doğru geri kaç, gir. Abi gir kükre geri kaç. Yapacağın tek şey bu. Bak topluluk halinde durma. Topluluk halinde durma. Adamlar kükrüyor bak, geldiler kükre. Geldiler bak, kükre içlerine doğru, kükre içlerine doğru, kükre içlerine doğru. Helal olsun. Kaç şimdi oradan, dağıl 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 oradan, dağıl oradan, dağıl oradan, dağıl oradan. Gir küre geri kaç, gir küre geri kaç. Yapacağın tek şey bu abi. Abi herkes bunu yapıyor. Hadi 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 bak geldiler. Gir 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 gir. Gir geldiler, gir abi, gir gir gir, bekleme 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 bekleme. Gir, helal olsunlar. Hadi lan, hadi lan, bu savaş da sizde lan. Hadi abi, bu savaş da sizde, bu savaş da sizde. Gir kükre geri kaç. Gir kükre geri kaç. Abi yapacağın tek şey bu. Hadi beyler, hadi hadi. Bu savaş sizde bak. Bu savaş sizde abi, adamlar topluluk. Gel gel gel. Gel kükre, gel kükre, adamlar topluluk bak. Gel kükre. İçlerine doğru gir. Bir kişiye kükreme sakın. Bir kişiye kükreme sakın bak. Bir kişiye kükreme. Abi onları çöz hepsini. Çözün hepsini bak. Adam da artısı duruyor. Çöz artıyı. Çöz çöz. Girmeyin içeri. Girmeyin. Onların basaya girmeyin sakın. Bak geldiler. Gel kükre, gel kükre, gel kükre. Gel kükre. Helal olsun, helal olsun. Hepsi yattı, hepsi yattı, hepsi yattı. Helal olsun ben. Abi gir küre geri kaç. Yapacağın tek şey bu. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Hadi bak geldi adamlar, kükre gel kükre gel kükre. Gel kükre, uzaktan ya skill at, uzaktan ya skill at, gel kükre. Beyler hadi lan, hadi hadi, bu savaş sizde beyler, helal olsun lan, helal olsun, yeminle helal olsun lan. Helal olsun. Hadi beyler, hadi hadi, uzaktan ya skill falan atın, uzaktan ya skill falan atın. Abi bu savaş sizde, hadi lan, hadi lan, sayalamıyoruz abi. Savaşı bitiremeyeceğiz ha, helal budur abi. Helal olsun lan. Helal olsun beyler.
Lan Özcan.
Gördünüz mü nasıl dalıyordu Özcan abi?
Oğlum yirmi üç kişi öldürdüm lan Özcan.
Aleykümselam.
Helal.
Özcan.
Özcan abi.
Bir dakika, bir dakika, Karayılan'la bir konuşayım ben.
Özcan.
Buyur kardeşim, hoş geldin. Karayılan orada mısın? Karayılan orada mısın?